Şimdi Nelsson'un devre arasında ayrılma gibi bir durumu söz konusu olabilir mi? Davinson'un e, o bölgeye sabitlenmesiyle birlikte, yoksa Nelsson artık Davinson'la mesela aynı seviyede oynayabilecek mi? Aynı maç skalasında.
Yani şimdi tabii orada bir rekabet konusu söz konusu. Bir kere onu şöyle anlatalım perde arkasını. Transfer yapılırken zaten Davinson Sanchez transferi yapılırken, o stoper planlaması yapılırken teknik heyete, özellikle Okan Hoca'ya şu soruluyor. Yani biz bir stoper transferi yapmayı düşünüyoruz. Ama bu Nelsson Abdülkerim'le direkt rekabete girecek ya da belki onların önüne geçebilecek bir oyuncu mu olsun? Yoksa geçen sene Kaan Ayhan gibi, tabii ki Kaan'ın farklı rolleri de var ama yedek olabileceği, yani yedek olmayı kabullenebilecek bir oyuncuyu mu transfer edelim diye Okan Hoca direkt olarak oynayabilecek isim istiyor ve zaten hocanın isteğiyle gündeme gelen oyunculardan bir tanesi Davinson Sanchez. O şekilde Davinson Sanchez'e yöneliyor Galatasaray. Yani hoca zaten bunu öngördü. üç tane üst düzey, Kaan'ı da dahil edelim aslında, dört tane ama yani Kaan biraz daha o stoper rotasyonunda geri planda kalıyor.
Hı hı.
Çünkü farklı roller de üstlendiği için o bir şekilde kendine yer buluyor sahada yani Kaan.
Tabii.
En kötü sağ bekte de yine Sacha Boey'un rotasyonu olur ki o Torreira-Kaan ikilisini biz sezon içerisinde kritik maçlarda daha izlemeye devam edeceğiz. Okan Hoca orada bir formül buldu, onun üstüne gidecek gibi. Şöyle, Nelsson da o rekabetin içinde olacak. Şimdi sözleşmesi de yenilenecek. Yani Galatasaray şu düşüncede değil. Biz Davinson'u aldık, Abdülkerim'le tamam ikiliyi bulduk. Nelsson gitse de kalsa da olur durumunda değil. Galatasaray o üç tane çok iyi stoperinin olmasını istiyor.
Evet.
Ama tabii burada Nelsson bundan sonra buna nasıl reaksiyon gösterecek? Yani ben yedeğe düştüm. Bir motivasyon kaybı mı yaşayacak? Yoksa daha çok hırslanıp performansını yukarı mı taşıyacak?
Evet.
Bundan sonra iş Nelsson'da bitiyor. Ama ben devre arasında bir ayrılık olacağını, olacağını düşünmem. Düşünmüyorum daha doğrusu.
Hı hı.
Olursa eğer sezon sonunda artık bambaşka bir planlama yapılır. Nelsson, Ab- Abdülkerim, Davinson Sanchez, hatta Kaan Ayhan, dört tane çok iyi stoper, çok kaliteli stoper.
Kesinlikle.
Bunlarla Galatasaray sezonu tamamlayacak gibi geliyor bana.
Hatta Kaan Ayhan'ı şöyle, bence bu sezon Galatasaray'ın jokeri diyebiliriz Kaan Ayhan için. Çünkü sağ bekte oynadı, stoperde oynadı, ön libero'da oynadı. Gerek e, Manchester maçında daha ileri hatta oynadı ve hepsinde aslında baktığında e, çok verimli performans sergiledi Kaan. Yani Kaan'ın sence bu kadar olacağını bekliyor muydu taraftar ya da sen bekliyor muydun?
Ben hiç beklemiyordum. Yani ben kendi adıma hatta olumsuz anlamda en çok yanıldığım, olumsuz derken benim fikrimin olumsuz olup oyuncunun iyi olması anlamında en çok yanıldığım isim diyebilirim Kaan. Onun dışında o konuda mütevazı olmayacağım.
Kesinlikle.
Galatasaray'ın transferleriyle ilgili genelde öngörülerim oyuncu performansı bazında en azından do
Bence bunu kimse tahmin etmiyordur yani bu kadarını.
Ya benim aslında itirazım geçen sene mesela yaz döneminde Kaan gündeme geldiğinde ben çok ciddi itiraz ettim. Burada Futbol Plus yayınlarında da bunu konuştuk.
Hı hı.
A Spor'daki yayınlarda da konuştuk. Ama itirazımın asıl sebebi şuydu. Kaan için o dönem konuşulan rakam yıllık ücret bir nokta sekiz milyon euroydu.
Bonservis de şu an olandan daha fazlaydı. beş milyon euronun üstünde bir rakamdı.
Beş buçuk, beş beş buçuk, evet.
E şimdi o şöyle mantıksızdı. Kaan yedek stoper olmaya geliyordu Galatasaray'a. E Abdülkerim'den daha fazla kazanan bir yedek stoper. Hatta Nelson'dan da ikisinin toplam maaşına falan geliyordu yani.
Tutarı kadar, evet.
O çok mantıklı gelmemişti bana. Ama devre arasında sonra daha yeni şartlarla, daha Galatasaray'a uygun şartlarla transfer olunca o zaman e tamam iyi bir alternatif olabilir diye düşündük ama Kaan gerçekten olumsuz demeyeyim, benim fikrimi bir kenara bırakıyorum. Olumlu anlamda herkesi şaşırtan bir performans ortaya koydu. Az önce dediğim gibi o Kaan Torreira ikilisi de Beşiktaş maçı iç saha olacağı için belki kullanmayabilir Okan Hoca ama Bayern Münih maçlarında yine Galatasaray'ın orta sahası muhtemelen öyle şekillenecek. Yani o Kaan Torreira ikilisi Okan Hoca'nın bulduğu formül. Geçen ya yetişse de on numara pozisyonunda görebiliriz Ndombele'yi belki.
Ndombele yetişmez mi oraya? E, aa, sürpriz.
Yani ya da daha üçlü orta saha gibi diyeyim, on numara demeyeyim ama Okan Hoca biliyorsun geçen sene de işte böyle kadro çok fazla yeni oyuncu olduğu için belli bir oyun kafasındaki net şablonu oturtması Dünya Kupası öncesine yakın olmuştu.
Hı hı.
Yani Beşiktaş maçı, sonrasında Başakşehir maçı, oralarda oyun oturdu.
Hı hı.
Rashica o dönem sağ öne dahil oldu. Okan Hoca'nın net on biri belli oldu, öyle de gitti. Şimdi de Manchester maçıyla Kaan Torreira ikilisini yakaladı. Büyük maçlarda onu kullanacak. Hatta mesela Antalya maçında bir şeyin daha sinyalini verdi. Başakşehir maçında zorunluluktan Abdülkerim bir sol bekte görmüştük. Zaman zaman o formülü de kullanacağının bence net olarak mesajını verdi.
Evet. Peki şunu sorayım hemen ardına. Şimdi Kaan Ayhan orta sahada görev yapabiliyor. Torreira'sı var, e, Ndombele'si var, Kerem Demirbay'ı var, Oliveira'sı var.
Oliveira var.
Peki Oliveira'nın bu kadar e, geçen sezon kadar forma şansı bulmamasının e, hem performansındaki olumsuzluk, yani bu süreçte artık onu psikolojik olarak da etkilemiştir mutlaka da bir ayrılık sinyali verebilir mi sence?
Yani açıkçası yaz döneminde bu şöyle konuşuldu. Hep Galatasaray sekiz numara transferi yapacak. Zaten bildiğimiz bir şeydi.
Evet.
Hepimizin dillendirdiği bir şeydi. O zaman Oliveira'nın böyle bir düşüncesi vardı. Yani yedek kulübesine düşersem, ilk on birin dışında kalırsam yedek kulübesinde çok olmak istemiyorum düşüncesi vardı.
Hı hı.
Ama sonrasında devam eden süreçte zaten Galatasaray çok çok net bir sekiz numara aslında almadı. Yani Kerem Demirbay Oliveira'ya benzer bir profil. Yani rekabet edebileceği, Oliveira'nın da ön planda olabileceği normal şartlarda bir profil.
Hı hı.
O yüzden burada şimdi Oliveira şunu diyemez. Yani yönetim benim yerime ne bileyim çok çok üst düzey bir sekiz numara alınsaydı tamam beni gözden çıkarmışlar, ben yedeğim.
Evet.
Yani yönetimin böyle bir mesajı olmadı. Alınan oyuncular Oliveira'nın aslında rekabet edebileceği, hatta iyi olduğunda önüne geçebileceği oyuncular. Şimdi Nelson'da söylediğimiz şeyi Oliveira için de söyleyeceğiz.
Evet.
Burada iş oyuncularda bitiyor ki Galatasaray yönetimi gerçekten hiç olaya duygusal bakmadan, tabii ki işin duygusal boyutu başka da, yani takım planlaması yapılırken duygusal bakmadan her bölgede kaliteli alternatifler oluşturup bunların kendi içinde rekabet etmesini istiyor. Geri planda kalan orada kendi performansında sorunu arayacak bu saatten sonra.
Kesinlikle.
Ama ben devre arasında Oliveira ile ilgili böyle şeyler konuşabileceğimizi düşünüyorum. Şu anki gidişat öyle gösteriyor. Çünkü Oliveira geçen sene bu takımın yıldızlarından bir tanesiydi.
Evet.
Çok çok büyük katkı sağladı. Taraftarın çok eleştirdiği bir isim. Ben katılmıyorum. Geçen senenin en önemli pay, pay sahiplerinden biriydi.
Aynı fikirdeyim.
Ama bu sene aynı performansı gösteremiyor. Yani o yüzden devre arasında başka şeyler konuşulabilir belki.
Şimdi e, baktığımızda Kerem Aktürkoğlu'nu konuştuk. E, sözleşmesinin yenileneceğine dair bilgileri söyledik. E, şimdi Kerem'le ilgili aslında farklı bilgiler de var. Aslında çıkan haberler de var. E, teklif konusunda West Ham'dan gelen bir teklif, onun ardından başka takımların ilgisi. E, bununla ilgili senden kısa bir bilgi ya da bir, kısa bir görüş alayım. Ondan sonra da, e, maçları soracağım ve kapatacağız. E, Kerem'in ayrılma ihtimalini nasıl görüyorsun? Yani teklif var mı? Onu sorayım öncelikle. Çünkü baktığında Icardi ile iyi bir ikili oldu. Geçen sezon çok iyiydi. Her sezon biraz e, sezon başlangıcında çok istenileni vermese de sonrasından açılıp e, çok iyi işler yaptı. Mutlaka teklifler vardır ama e, ne durumda?
Ya Kerem hep bu tekliflerin olmasıyla ilgili durum konuşulan bir oyuncu ama istenen teklifleri alamadı.
Evet.
Yani geçen sene başlarken de biraz performansının düşmesinde bunun etkisi olduğu konuşuluyordu. Çünkü Kerem üç senedir çok istikrarlı performans gösteriyor. iki sene önce Barcelona'ya karşı çok iyi bir oyun ortaya koydu. Avrupa Ligi'nde, yani Avrupa vitrinde de kendini gösterdi.
Hı hı.
Şimdi bu sene Manchester maçından sonra da baktık, gördük işte özellikle İngiliz basınında ya da İngiliz taraftarlarının sosyal medya paylaşımlarında ya bu adam kimmiş sorularını görmeye başlamıştık.
Hı hı. Evet.
Henüz o seviyede bir teklif yok. Yani Kerem konusunda çok kısa bir notu paylaşayım.
Hı hı.
Şimdi performansı çok haksızca eleştirilen bir oyuncu Kerem. Bununla ilgili de kendini çok doğru ifade ediyor. Mesela Manchester maçından bir örnek. Casemiro'nun kırmızı kart gördüğü pozisyon. Mertens orada gerçekten müthiş bir oyun zekası ortaya koydu. Kontrol etti, attırdı Casemiro'yu. Ama ilk sarı kartı gösterten de Kerem ve kafasını tekmeye sokarak o sarı kartı aldı.
Evet.
Onun payı hiç konuşulmadı mesela.
Kesinlikle. E, son bir soru soruyorum ve yayınımızın sonuna geliyoruz. Bayern Münih maçı var, derbi maçı var. E, milli aradan sonra Galatasaray'ın e, hem derbiden hem Bayern Münih karşısında nasıl ayrılacağını düşünüyorsun? Son görüşünü alayım ve veda edelim.
Ben derbiyi kazanacağını düşünüyorum. Bayern Münih maçında da son ana, son ana kadar şu, şu an çok büyük bir sinerji oluştu.
Kendi sahasında.
Taraftarla elli bin kişiyle, Okan Hoca'nın da stratejileriyle, özgüveniyle birlikte. Ya şimdi Bayern Münih'e karşı Galatasaray kazanır dersem kendimi komik duruma düşürebilirim net bir şekilde ama en azından eşit şekilde mücadele edeceğini ve taraftarı son ana kadar umutlandıracağını düşünüyorum.
Evet. Umut var.